Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle poğaça yapacağız. Malzemelerimiz iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurta akı, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve ve bir paket hmm, kuru maya. Aldığı kadar da un. Şimdi arkadaşlar malzemeleri sırayla koyacağız. Bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurta akı, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya. Karıştırıyoruz. Sonra da aldığı kadar un ekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar aldığı kadar un koyacağız. Şimdi karıştıralım. Olmazsa bir daha az daha katacağız. Şimdi hamurumuzu elimizle yoğurup iyicene toparlayacağız. Hamurumuzu yoğurduk. Bir saat şimdi kapatacağız, mayalandıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi hamuru yuvarlayıp tepsimize koyacağız. Bu kadar bu kadar alıyoruz. Yuvarlıyoruz. Tepsimize şöyle üç parmak üç parmak aralı koyuyoruz. Sonra yumurtamızın sarısını sürüp fırına gönderiyoruz.